Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. Splinter Cell ajanı Sam Fisher'la birlikte yürüttüğümüz operasyona devam ediyoruz. Project Claw kapsamındaki bilim insanlarıyla iletişime geçip onlardan aldığımız bilgiler neticesinde de Stratejist diye bir kişi var. Ona ulaşmaya çalışıyoruz. Bu projenin finansörü olabilir, yapımcısı olabilir. Daha doğrusu en tepedeki piramidin en tepesindeki kişi. Ona ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdi yeni bir tabii ki ipucu bulduk. Bu ipucu neticesinde de gideceğimiz kişi burada. Şimdi ona ulaşmaya çalışacağız. Eşlikçimiz yine Sam Fisher. Şöyle bir işaretçiye bir bakalım. Şurası özel şehir. Aura şehri. Aurora mı? Öyle bir şey buranın adı. Aa, şurası da çok güzel bir yapıydı. Şimdi orası bir kontrol noktası. Biraz şöyle açığa doğru inelim. Aslında normal şartlarda helikopter çok ses çıkartır ve helikopterde alarma geçerler. Tabi en üst seviyede oynamadığımız için intelligence dediğimiz o zekayı o yüzden algılayamıyorlar. Burada bir sıkıntı var ya. Bu neymiş? Ne var orada? Evin içinde. Bilgi mi alacağız? Bakalım neymiş. Ve bul diyor. Araştır diyor. Araştıracağız. Sanırım yine iyi dediği yerden bilgi toplamaya çalışacağız. Adamın nerede olduğu ile ilgili olarak. Burası bir villa. Korunaklı villa. Demek ki adamın villası. Buraya şöyle arka taraftan gidebilir miyiz? Yok, yükselti var. Şu açıdan girebilir miyiz? Evet, şu açıdan buradan girebiliriz içeriye. Evet, olabilir.
Switching to night vision.
My goggles are on.
Önemli olan şuraya çıkabilmek. Yok, oraya çıkabiliyor mu? Bakalım. Yükseltiyi çok tespit edemedik ama şuradan bir çıkış var gibi.
Çıkamıyor mu? Çıkamıyoruz mu lan? Heh, işte bu ya. İşte bu. Tamam, bu oyun bir Tomb Raider değil ama
All quiet in my area.
o kadar da değil.
Yeah. Everything is calm on my side.
Şimdi bir de çatıya bakalım.
Quiet here.
I got nothing happening in my sector either.
Neyse ki Fenerliler. Fenerliler derken Fenerbahçe <laughs> olarak değil.
I've had it with this shit. We're not gonna find anything.
Activating night vision.
I don't want to find shit. Good idea. I got 3 weeks left, then I'm out of here.
İçeride biri var. Oo, görüntü gitti.
Nothing going on at all by me.
Yep, nothing to report over here.
Şu solda biri var. Aa, 5 metre. Evet, bilgiyi bulduk.
No one's out here.
Lan, yanlış yere atladık.
Dumb anyway. Cigarettes. Oh, sure.
Doesn't bode well for Van Dyke. I need to find him.
There's nothing happening here.
It's all clear on my side.
Biri orada. Şu fener ışığını yakan kim?
Jumping up the ground here.
Bizim yukarı çıkmamız gerekiyor.
So what? You get paid the same either way.
Nothing to report here.
Yeah. Everything is calm on my side.
Huh? I think we got hostiles, guys.
Nasıl anladın lan? Ulan anladılar ha. Vallahi anladılar.
I better take a look. I'll come too. Keep an eye on you.
Lan şu tek yap ya. 3-3 vuruyoruz hep. 2 mermi boşa gidiyor. Peki. Çek. Aa, ölmüş bu ya. Adamı öldürmüşler mi yani? Yok. Eşi falan olabilir. Tanıdığı olabilir. Şuradan bir hemen bakalım. Evet, neymiş bu? Bir kart. Rhonda Van Dyke. Sanırım evet, onun ID kartını aldık. Onun ID kartı ile birlikte evet, cesedinden almış olduk. Haritada zaten
The bastards killed his wife. No sign of Van Dyke anywhere, though.
o yapma be. Yapma be. Eşiymiş ya. Te.
Evet, onu da bulduk da eşiymiş adamın ya. Yazık oldu be. Orada kırmızı bir şey var ya. Çiçek mi? Robot mu? Çiçekmiş. İki kişi miymiş yani burada? İki kişi mi varmış sadece? Evet, tekrar bir haritadan bakalım. Bu ne be? Bir şey. <laughs> Ama adamın
Wim Van Dyke, where is he?
karısı ölmüş ya. Çok büyük bir vahşet. 25 metre. 25 metre gidelim. Bu ışık lan.
Shit.
Adam donmuş kalmış orada. Biz de donduk kaldık. Bunlar ne ya? O adamın evini talan etmişler. Bir ses geliyor. Drone mu var lan orada? O ne lan? Aa, işte o resimdekiler.
That's what they're calling beehives.
Arı kolonisini burada düzenliyorlar. Çok ilginç bir şey ya. Gerçekten. Oo, 100 küsür metre ileride. Oraya gidelim. Neymiş? Sentinellerden koruyacağız adamı. Demek ki orada bir çatışma olacak. O çatışma ile ilgili ama buradan çıkamayız ya. Fisher abi gel. Buranın çıkışı yok mu? Oo, bu evin çıkışı nerede lan? Hah, bulduk. Sam abi gel.
Get to my position.
Şurada çatışma olacak. Silahımız 43. 43 mermimiz var. El bombası falan atamayız. Adam da cortlar 90 metre sakla. Burada bir yerde. Şurada bir bilgi var. O bilgiyi alalım.
Araştır bakalım arıcı. Bizi nereye götüreceksin? Evet, yeni bir yol çizdi. Kaç metre? 200 metre. Ya mecbur gideceğiz. Aslında arı kovanlarını takip ediyoruz. Teknolojik arı kovanları. Aa, bunda işimiz olmaz şimdi bizim. Karavan, maravan neyse. Bunda işimiz yok. Sabah doldu. Akşam gitti, sabah oldu. Gecenin avantajı gitti. Ses mi geliyordu? 50 metre.
There has to be useful intelligence here.
Evet, bir tane daha bulduk. Şimdi bizi nereye götürecek bu? Bakalım. 300. Gaz mı bu ya? Ne lan bu? O, 300 metre diyor ya. Kampın olduğu yermiş. Biz de çakallık yaparız. Kamptan oraya geçeriz. Evet, işaretçi orada. Burası bir ev mi? Ama yüksekte ya. Yükseklik avantajı onlarda. Şuradan bir uzak mesafeden keşif aracını gönderelim. Burayı araştır diyor. Araba
If you don't give us trouble, we might go easy on you. Why did you kill my wife?
protect, koru.
Why did she have to die? I won't warn you again. She was innocent.
İki kişiler. Geç kalırsak ölebilir. O yüzden hızlı gitmemiz lazım. Yani ne olur ne olmaz.
Smoke 'em.
Copy. Open it up.
Adamı vurduk lan. Adamı vurduk lan. Vay anam vay. Pardon be hocam ya. Sam abi bizi korur. Evet. Konuşalım bakalım.
It's all right. I'm not here to hurt you.
<laughs> Adamı vurduk arada. <laughs> Pardon be hocam ya.
All this is my fault. Rhonda would still be alive if I hadn't.
Neyse. Karısının öldüğünü de öğrendi tabii.
That's not true.
No?
Your wife was protecting you. She believed in what you could do.
Oh, God.
Ya, kadın sorguya çekmişler.
Oh, Rhonda. My sweet Rhonda.
There's a lot on the line here. I need you to work with...
Okay.
Bu ada çok tehlikeli bir yer ya. Çok açıklı bir hikayesi var.
I'll help you. She would have wanted that.
You know something that can take down Claw, don't you?
Claw konusunda ne biliyorsun?
Tell me what you need, and we can help each other out.
Hadi anlat bakalım. Anlat bize.
All my research is stored in a server at the solar power plant. But if you can get me there, maybe I can wipe it, and then they'll be running blind.
Ha, güneş enerjisi dükkanında. <laughs> Dükkan dedik ya. Oraya. Ha, oraya mı götüreceğiz seni?
Lead the way.
Evet, adamı güneş panellerinin olduğu yere götüreceğiz de. Bu adam Sam abi escort diyor ya. Hayvan gibi gelirler. 600 metre diyor. Tabi. Hadi bakalım gel. Madem öyle. Sen bizi korur. Sen. Aynen. Al pozisyonunu. Bas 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 bas. Kaç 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 kaç.
Approached with a job offer. They wanted an algorithm for their factory drones.
İşte bu.
Why'd they come to you?
I'm an expert on bee behavior. I know all about swarm psychology, how to recognize and influence it.
Şu tren yoluna onu da geç.
You didn't know they were building weapons?
Not until it was too late. The situation escalated. They attacked me. I didn't know what else to do.
Way to get some.
Adam nerede lan? Oğlum hedef nerede? Dur gel mi diyeceğiz acaba, bakalım. Evet. Oha, burası çok pis bir yer ya. Ama bu adam nereye götüreceğiz şimdi? Haritaya bakalım. Ne diyor? Secure diyor. Güvence altına alacağız. Yani herkesi cortlatacağız. Seslere doğru gidip hepsini öldüreceğiz. Vay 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 vay. Çok kişi var be. Değil mi? Sam abi of be, kaç kişisiniz lan?
Outstanding. Oh, we're gonna have bad guys on us. Drones ready for action.
More firepower, fix it. I ain't complaining.
Hadi be. Drone mu var?
Hit 'em where it hurts.
That'll show 'em.
Firing on hostiles. Smoked him.
Geri çekil.
He's dead. He's down. Damn, respect. Hostile down.
Sam abi hepsini bitirdi be.
Enemy down. Grenade fired.
Hope this works.
Drone batteries out.
Could have used it right about now.
Aynen. Sen olmasan biz ne yapardık yani? Sıcak çatışma istemiyorduk. Oldu be. Oo, Sam zaten işi bitirdi ya. Sam işi bitirdi. Allah'tan yedek kuvvet gelmedi. Biraz daha sinsi bir şekilde gidilebilir miydi? Aslında gidilebilirdi ya.
Ooh, nice!
Heavy falan var mı lan burada acaba? Drone varsa kötü.
Throwing a live one!
Oo.
Good one.
Gördüm.
Enemy sniper down!
Enemy sniper'a. Sniper varmış. 28 mermi.
Smoked him!
Aferin lan. Stay low. Ne oldu lan? Yaralandık mı?
Grenade! Activating the combat drone. Down!
Always good to have more firepower.
Ne oluyor lan? Ya bitti mi? Güzel. Bu bizim drone. Şimdi adamın yanına gidelim ki adam da geliyor zaten. Adam acıdım ya. Yazık. Evet, çok şey bir çatışma oldu bu. Sıcak çatışma oldu. Kontrolsüzce
All my research is in here. The alarm will trigger when I start to wipe it.
geldik.
You'll need to cover me.
Oo. Koruyacağız mı şimdi bunu? Lan oğlum çok pis bir yer bu ya. Ne kadar mermi? 10 mermi değiştir. Bombalar.
Combat drone's battery is drained.
El bombası.
The extra firepower.
Careful, they know we're around. We got civvies in the area. Watch your targets. Grenade, duck! Dead. Enemy down.
Come out, come out, wherever you are. I got enemy contact. Over here. Oh shit! I got a visual on that enemy soldier.
Hostile down. Careful, Ghost Lead. You need to find some grenade time.
We're only halfway there, Nomad.
Lan bir de chopper mı geliyor şimdi? Hadi be.
Oh, we're gonna have bad guys on us.
Lan bir de lan sniper olmadan da zor be.
Stay focused. Hostiles nearby. Watch your sectors.
It's at 90%.
Nice, Ghost Lead.
Not long now.
Grenade fire!
That'll do some damage.
Here to help. He's dead.
Bir tane roket böyle bir şey var orada.
Okay, I got your back. I got hostile contact, contact.
Enemy down. He's down. We're alive, one.
That's gone.
Evet.
Smoked him.
Kim lan o? Saydıran kim?
Deploying combat drone.
Keep the firepower going, fix it.
Hostile down.
Evet. Uf be, nasıl bir dalgaydı oğlum bu? Yani burada harbiden <laughs> Yani Sam abi olmasa bizi burada kevgire döndürürlerdi. Yani çok hazırlıksız yakalandık ya.
How are you holding up?
My world is shattered. I just need to keep going to honor her. Make sure my work doesn't fall into the wrong hands.
How are you involved with Claw?
I gave them the power to think.
Is there anything I can use against them, to stop them?
The only thing that can stop the algorithm is a virus.
Nasıl durduracağız? Bir virüs. Bir virüs sokacağız.
Corrupt the communication, and you defeat the swarm. This will overload the processors, but you'll need to access their relay to make it work.
Thank you. Now that there's a bounty on your head, you'll probably be safest with the outcasts.
I know a few I can call. When they hear about Rhonda, maybe they'll help me avenge her.
Maybe. Take care of yourself.
Evet, bize bir yol gösterdi.
Nomad.
Deep Blue. I think I might have found a way to destroy Claw if it comes after us.
We have to be prepared for the worst, and that's definitely the worst. Tell me about it when I see you.
Roger that.
Evet, bu görevi de bitirmiş olduk. Ama burası çok zorlayıcıydı. Bizi bayağı bir zorladılar. Güneş panelinde Sam Fisher'ın yardımıyla da buraları bitirmiş olduk. Ama devam ediyor tabii ki. Yolculuk devam edecek. Evet, Operasyon Claw sürüyor oyun severler. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.